Ne sanıyorsun lan sen kendini? Ha? Hayırdır?
Selim. Bırak. İstemiyorum para filan. Hakkımı helal de etmiyorum.
Şşş! Ne diyorsun lan sen? Bak akıllı ol.
Bana bak. Baban yaşındaki adama sesini yükseltme, kırarım kafanı senin.
Hadi ya kırsana. Hadi kır, kır da görelim.
Ne diyorsun lan sen?
Akıllı ol, akıllı ol.
Yürü git lan sen.
Hadi Allah'ın belası.
Gebertirim lan seni.
Selim yapma.
Bırak lan.
Lan! Ah, kaç abi kaç.
Selim! Yapma! Selim! Dur! Gitme oğlum. Gel değmez gel. Gel oğlum gel. Gel. Şu arabanın haline bak. Camı parçaladı şerefsizler.